Ramazan ayına başlamadan, gelmeden önce bu temizliği bütün camilerimizde yaptığı için Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Malumunuz 2 yıldan beri pandemiden dolayı Ramazan ayında teravih namazı kılınmıyordu. Bu seneden itibaren inşallah teravih namazını kılmaya başlanacak. Teravih namazı kılınmadan önce de temizliğimizin böyle Büyükşehir Belediyesi'nden yapılması gayet güzel olmuş, uygun olmuş. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Cemevimizin temizliğini, büyükşehir her türlü temizliklerini yapıyorlar. Ayda bir geliyorlar. Cemevimizi temizliği yaptıkları için Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'a ve temizlik işleri müdürlerime çok sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum.